Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakül boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kakül boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Ben bir koyun olayım, sen de bir kuzu. Ben bir koyun olayım, sen de bir kuzu. Meleğe meleğe getirem yazı, getirem yazı. Meleğe meleğe getirem yazı, getirem yazı.
Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım.
Ömer ve Mustafa bu hafta Afyonkarahisar'da Akdağ Tabiat Parkı'nda kamp kuracaklar. Sandıklı ilçe sınırları içinde yer alan Akdağ Tabiat Parkı, doğayla baş başa kalmak isteyenlerin uğrak yeri. Şehir hayatından bunalanların ihtiyaç duyduğu sakinlik ve huzuru saklıyor içinde. Yemyeşil ormanları, su kaynakları, zengin bitki örtüsü ve yaban hayatıyla özellikle kampçıların ilgi odağındaki yer. Bu hafta Ömer ve Mustafa'nın konuğu müzisyen Elmas İler. Kampçılar ihtiyaçları olan malzemeleri satın almak için yollarının üzerinde bulunan Sandıklı'da pazar yerine uğruyor.
Ömer abi bu pazardan e, eksiklerimizi alalım. Sandıklı pazarı madem tesadüf kurulmuş. Bak şu teyzelere sorabiliriz. Teyzelerde vardır. Bak biber alalım buradan. Abla kaymak var mı kaymak buralarda? Ha bir bakalım. Abla da varmış bak.
Mustafa sen bibere bak. Ben kaymağa bakıyorum.
Bir bak bakalım.
Pazar ola. Hoş bulduk. Biz burada daha kampa geldik. Kaymağı buradan almak istiyoruz. Zaten alırken de almadık. Buraya geldik. Afyon'da kaymak güzeldir diye. Bu manda kaymağı değil, değil mi? Heh. Ne kaymağı? Çok güzel. İnek kaymağı da yağlı, güzelmiş.
Bu da bahçenin biberi mi abla?
Ben bunu alayım sizden ya. Kızılcık mevsimi mi şimdi?
Kızılcık mevsimidir bizim şimdi. Bu zamanda.
Oo.
Ye. Yemek serbest ye.
Nasıl yiyeyim? Çok güzel. Ya, Kızılcık.
Ne o? Bakayım.
Yemek serbest ye.
Sen bana bir kilo da bundan ver de ben bundan reçel yapacağım.
Çok güzel.
Al. Teşekkür ettim.
Bu kaç kuruş?
on beş lira kilosu.
Selamünaleyküm.
Yaparız arkadaşlar. Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun canavarlar gibi.
Ya şöyle sandıkta gezince böyle çok değişik bir adam gördüm. Bir selam vereyim dedim ya.
Ya o, teşekkür ederim.
Sen çok karizma görünüyorsun.
Çok sağ olun. Eksik olmayın canım.
Şu ekmeği aldım karşıdan.
Evet.
Bu ekmeği buranın yerel ekmeği midir? Bilir misin?
Evet. Genelde somun yerel ekmeği.
Bu.
Evet.
Buğdaydan mı? Neden bu acaba?
Gayet tabii buğdaydan canım.
Özel yani böyle hani bir de Trabzon ekmeği diye böyle bu şekilde ekmekler var ya, o anlamda sordum.
Hayır, hep hep doğal, evet buğday unu buğdaydan yapılıyor ama buranın özelliği somunu meşhurdur.
Burada yapılır. Somunu meşhur, evet.
Ama hele bazı e, köy fırınlarında yapılanlar var.
Ha.
Onlarda da saf maya vardır. Esas ne küflenir ne bir şey olur. on beş gün sonra gel aynen oradalanır böyle yani.
Ha, taze olur.
Göl kenarında, sakin bir alanda Akdağ'ın eşsiz manzarasına karşı kuruluyor kamp.
Mustafa, Ankara'dan yola çıktık. Yaklaşık dört buçuk saatten beri bu tabiat parkına geldik. Bayağı bir yorulduk. Kurulumumuzu yaptık. Şu anda oturduk. Bura hakkında bana biraz bilgi ver. Ben geldim. Sen söyledin. Gidelim dedin Ömer abi.
Ömer abi beğendin mi önce burayı? Güzel mi?
Bura güzel.
Burası Afyon Sandıklı ilçesinin güzel, Sandıklı da çok güzel bir ilçeymiş. Hep gelip geçeriz. Böyle Antalya'ya özellikle giderken Sandıklı'dan geç <laughs> ama hiç merkeze girmemiştik.
Hiç uğramadık. Bayağı da kalabalık, hareketli.
İlk kez, ilk kez ama şeye denk geldik. Pazara denk geldik. Güzel köylü pazarı vardı.
Alışverişimizi de oradan yaptık. E, Afyon'a, Sandıklı ilçesine daha doğrusu yirmi kilometre mesafede yolu çok tertemiz olan, evet, Akdağ Milli Parkı'ndayız.
Güzel temiz yolu.
Ben hep böyle haritadan ya da duymuşluğum vardı. E, bir görelim. Biz biliyorsun milli parkları hep geziyoruz. Burası da eksik kalmasın. E, hoş bir ortam. Güzel yine bakımı var. İşte gö- görevlileri var, güvenlik var. Efendim böyle bir güzel evler de yapmış milli parklar buraya. Ama günübirlikçiler de geliyor. Piknik yapabiliyor. Sadece bir sıkıntı var. İşte çöp meselesi biliyorsun. Bugün senin de bahsettiğin gibi tek karavan gelmemizin nedeni benim aslında bir Afyon'daki konserim vardı. Ben dönüşte konsere kalacağım diye bu sefer senin karavanı kullanalım istedik.
Evet söyledim.
Çadırımız var ve konuğumuz var. Kim var? Elmas'la zaten yolda tanıştın.
Elmas hoş geldin. Tanıştık.
Hoş buldum.
Elmas bizim Gençlik Korosu'ndan e, değerli kardeşim. Çok güzel sesi olan ve aileden e, bu işe yatkın olan bir arkadaşımız.
Çok iyi.
Annesi çok güzel çalar söyler. Bozlak. Çalar mıydı? Bağlamayı çalar mıydı?
Çok eskiden böyle ilk gençlik zamanlarında kendi kendine öğrenmiş ama sonradan tabii işte
Sanki ha.
Allah.
çoluk çocuk olunca, evlilik olunca unutmuş o arada.
Çok e, güzel böyle derlemesi vardır diye tahmin ediyorum.
Derlemesi var. Anneannesinden bildiği derlemeleri var, düzenlemeleri var.
Evet. Yani şeyde hani böyle ailede olur ya, Elmas öyle. Sağ olsun bizi kırmadı, kampımıza katıldı. Bir kamp deneyimi olsun dedi. İnşallah böyle üşümezsin, acıkmaz. Gerçi biz Ömer abi seni
Ya bir
Ben aç kalacağımı zannetmiyorum.
aç, aç bırakmaz da.
yok yok. Ben varken aç kalmazsın korkma.
E, şeylerimiz de güzel, e, bir çadır deneyimin olacak bugün.
<laughs> Evet inşallah.
Çadırda kalırsın. E, güzel bir kamp olacağı benziyor. Hava biraz e, bulutlu olmasına rağmen aslında tam kamp havası.
Güzel bir hava var.
Yani e, terletmiyor. Böyle çok e, bu tarihte böyle
Yağdı yağacak, her an her şey olabilir. Şu anda biz yayladayız. Yağsın, sıkıntı yok, daha güzel olur. Ankara'da zaten fazla aşırı sıcaktan bayağı bunaldık. Mustafa, bugün ızgara köfte yapacağım. Kendi tarifim. Bunu da Şavşat'tan e, bir arkadaşımdan öğrenmiştim. Yayla gezimde. Şimdi onu burada yapacağım. Sen istersen sazını al, bir tıngırda türkünü söyle.
biz türkü söyleyelim diyoruz.
Ben de o ara o işi yapayım. İkisi bir arada yürüsün.
İyi tamam, sana çalalım, sen o lezzetli yemek yap.
Daha lezzetli yaparım.
<laughs> Daha, daha lezzetli.
Ateş yakmak yasak. Ben ona göre e, tüpün üstünde bir tane mangal getirdim.
Tavamız var değil mi? Öyle bir şeyimiz.
Tavamız.
Ha.
E, çünkü yasak olan şeye biz de uyalım ki sıkıntı yaşamasın e, buradaki görevliler. Bize izin verdiler.
Tabii tabii.
Yaparız, bir şekilde pişiririz onu.
Hadi sazımı getireyim, biz bir türkü söyleyelim.
Sen sazı getir.
Malum olsun da sana bak ne haldayım. Yoksa unuttun mu da beni, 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 beni bilmem el gibi dost. Gece gündüz de durmaz, ah zardayım. Sazımda sızlayan da sırma tel gibi dost. Gece gündüz de durmaz, durmaz, durmaz. Ah zardayım. Sazımda sızlayan da sırma tel gibi dost.
Hacel obasını engin mi sandın?
Ayağında potini var, zengin mi sandın? Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni. Her olur olmazı dengin mi sandın? Ayda doğdu göremedim yar seni.
Merdivenden tıkır mıkır inişin, ışıldıyor altın ile gümüşün. Önce söz verip de sonra dönüşün, ayda yıldı göremedim yar seni. Önce söz verip de sonra dönüşün, ayda doğdu göremedim yar seni.
Elmas'ın güzel sesiyle gönüllere dokunduğu türkünün ardından Ömer yemek hazırlıklarına hız veriyor.
Sen de
Gün akşama dönerken kampın en güzel saatleri. Herkes ateşin başında türkü ziyafeti için hazır bekliyor.
Zalım poyraz gıcım gıcım gıcılar. Zalım poyraz gıcım gıcım gıcılar. Yüreğime düştü goygun acılar da, goygun Yüreğime düştü goygun acılar da, goygun acılar. Su yolunda suya giden bacılar, su yolunda suya giden bacılar, bacılar içinde yarim var benim de, dostum var benim. Bacılar içinde yarim var benim de, dostum var benim. Emir Dağla Urfa'nın arası, Emir Dağla Urfa'nın arası, Emir Dağ'ın ardı selvi sırası da, selvi sırası. Emir Dağ'ın ardı selvi sırası da, selvi sırası. Muradımı alamadım dünyadan, muradımı alamadım dünyadan. Onulmaz bu yüreğimin yarası da, Dostum yarası. Onulmaz bu yüreğimin yarası da anam yarası.
Kampta sabah, ormanın temiz havasında kuş sesleri ve çam kokularıyla zinde uyanmak demek.
Ömer abi ben bunları götürüyorum masaya.
Götür. O masayı.
Afyonkarahisar lezzetleriyle yapılan kahvaltıyla kampta yeni gün başlıyor.
Günaydın Ömer abi.
Günaydın Mustafa, hoş geldin.
Tüm güzellikleriyle hayatın, tabiatın farkına varma vakti.
Sabaha karşı şey oluyor. Çiğ düşüyor ya. Elmas, nasılsın?
Günaydın hocam. İyiyim.
Sen rahat yatabildin mi?
Vallahi çok rahat uyudum mis gibi havada.
Oh ne güzel, iyi.
Tabiat milli parklarla alakalı fikriniz, bilginiz var mıdır?
Ya milli parklar tabii Tarım ve Orman Bakanlığı'nın korumasında Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne ait olan alanlar. Daha doğrusu korumaya alınmış alanlar, özel alanlar. Burası da gördüğün gibi doğal yapısıyla çok orijinal. Mesela bu kuşları karameke mi diyorduk hocam?
Karameke, Sakarmeke isimler değişiyor.
Karameke mesela bunlar normalde her yerde bulunmaz. İşte bu doğayı, burayı güvenli buldukları için avlanmak yasak, işte balık tutmak yasak, ateş yakmak yasak. Dolayısıyla doğada bir şekilde bunlardan faydalanıyor. İşte bu kuşlar normalde burada olmaz ama e, çok rahatlıkla, hatta biraz da evcilleşmişler <laughs> diyebilirim. Tavuk gibi olmuşlar. E, böyle bir ortam tabii devlet eliyle, kanalıyla yapılması da önemli. Çünkü biz art şeyi daha öğrenemedik. Yani doğada yaşamı, doğada nasıl yaşanırı, doğada neler yapmalıyızı daha öğrenemedik. Ee, İnşallah öğreneceğiz.
Ya da geri dönemedik mi acaba?
Çocuklarımıza da öğreteceğiz. İşte nasıl yaşanır, nasıl temiz bırakılır. Çöpümüzü atmayacağız. Bu çok önemli. Bunu her seferinde söylüyoruz. Bu çöpü atmayacağız ya.
Peki hocam bu karameke dediğiniz kuş çeşidi sadece buraya mı has?
Yok.
Yoksa burası hani onların yaşam alanı olmuş, sağlıklı yaşam alanları gibi mi?
Genelde yaşam alanı tabii. Tabii doğal olduğu için yaşam alanı oluşturmuş ve dediğim gibi risk görmediği için de kuş burada çok rahatlıkla yaşayabiliyor.
Hı hı.
Yani bir avlanma söz konusu değil.
Hı hı.
Milli parklar özel yerler tabii. Mesela burası Ege bölgesine aslında giren bir şeyi var Afyon'un ama daha çok Ege'ye doğru olan kısmı Sandıklı'nın, daha önce söylediğim gibi Sandıklı şiveler de benziyor, evet.
Evet, Afyon. Şiveleri de çok benziyor.
Ee, güzel bir
Dün pazarda teyzeler konuşuyordu. Çok benziyor.
Burada şey var, ağaç, e, bitki türleri tabii var. Ağaç olarak da biraz aşağı, tabii rakım yüksek. Biraz aşağılarda meşe ağaçları var. Yükseğe çıktıkça daha dayanıklı olduğu için çam ağaçları. Bu genelde her yerde böyledir. Tepelerde daha çok çam ağaçları vardır. Burada da öyle bir şey var, bitki örtüsü. Çok özel bitkiler ne onu araştırmadık aslında. Ömer abi, bu senin pişirdiğin şeylerden var mıydı burada?
Yine vardır, vardır da mevsimi geçti.
Ee, ne otuydu o? Tabii baharda biraz daha.
Kaldırayık dediğimiz ot, sırgan, illaki yüksek rakımlarda yahut da yetişir.
Biz o, o otlardan daha önceki e, gezilerimizde Ömer abi çok güzel çorbalar yaptı. Yani doğadan topladık. Doğal bir şeydi. Çok e, ilaç gibi çorbalarımız olmuştu. Özellikle ısırgandan, değil mi?
Evet. Yılkı atı varmış burada. Ben göremedim de.
Yılkalar var. Evet evet evet. Yılkı atları var. Yılka Ankara civarında da bazı e, yaylalarda gördük biz, var. Aslında zamanında bırakılmış atların birbirleriyle üremesi şekliyle ve vahşi doğaya ya da vahşileşmiş doğaya ayak uydurmuş, artık vahşileşmiş olan atlara <laughs> diyoruz yılkı. Yılkı atları burada da var. Onları göreceğiz diye umut ediyoruz.
Bir kamp daha keyifli anılarla sona erdi. Akdağ Tabiat Parkı'na veda vakti. Dönüş yolu için hazırlıklar tamamlanıyor. Ama bizim yolculuğumuz henüz bitmiyor. Ömer ve Mustafa yeni yerler ve farklı konuklarla zenginleşecek yeni kamp maceraları için yola devam ediyor.